Bodrum'da karayolu kenarında açılan çöp konteyneri kapağına motosiklet çarptı. Kazada iki kişi yaralandı. Bugün öğleden sonra Konacık Atatürk Bulvarı'nda Turgutreis istikametine giden ve üzerinde biri iki buçuk yaşında çocuk olmak üzere üç kişinin bulunduğu motosiklet, Jandarma Kavşağı ilerisindeki çöp konteyneri kapağının aniden açılması üzerine duramayarak kapağa çarptı. Kazada devrilen motosikletteki evli çift yaralanırken iki buçuk yaşındaki çocuk kazayı yara almadan atlattı. Yaralıların kendi imkanlarıyla hastaneye gidecekleri öğrenildi. Kent Haber'e konuşan motosiklet sürücüsü yaşadıklarına tepki göstererek şu şekilde konuştu. Bu kapağı bir telle bağlamışlar. Rüzgarda açılıyor. Tam biz geçerken açıldı, kapağa çarptık. Ben ve eşim hafif şekilde yaralandık. Allah'tan çocuğumuza bir şey olmadı. Buna bir önlem alınsın. Daha kötüsü de yaşanabilirdi. Ben yavaş gittiğim için bu kadarla atlattık dedi.